Yatırım olarak keşke biraz daha iyi bir eve <laughs> girseymişim. Emlak bayağı yatırım şu an. Almak değil yani. Kiraya girmek bile şu an onu bile düşünüyorum yani. Aslında 10-12 binden bir yere kapak atsam seneye bu da daha da artar <laughs> çünkü de düşünüyorum açıkçası.
Son günlerde İstanbul'un neredeyse tüm ilçelerinde konuşulan ortak bir sorun var. Giderek artan kiralık ev fiyatları. Artışın temel nedeni talep artışına rağmen arzın düşmesi. Zira pandemi ve ekonomik krizin inşaat maliyetlerini artırması nedeniyle de uzun süredir yeni bina yapılamıyor. TÜİK'e göre 2017'de İstanbul'da 270 bin daire için yapı ruhsatı başvurusu yapıldı. 2021'de ise 65 bine kadar geriledi. Sektör temsilcileri bu ruhsatların inşaata başlamak için alındığını ve hepsinin bitirilmediğini ifade ediyor. Ayrıca alınan her ruhsatın konuta dönüşmesi 2 yılı bulabiliyor. Bu süreçte özellikle İstanbul'daki nüfus artışı ve yabancıların konut piyasası üzerindeki ilgisi düşünülünce arz ve talep dengesizliği oluşuyor. Emlakçılara göre artık merkeze uzak semtlerde bile kiralar 10 bin liraya çıkıyor. Bayrampaşa'da o semtlerden biri. Yıllardır Bayrampaşa ve çevresinde emlakçılık yapan Gökhan Demirol, 8 bin lira kiranın bu bölgede bir ilk olduğunu belirtiyor.
İşte geçen sene 1000 liralık eve bakanlar şu an mecburen 2500-3000 liralık eve bakıyor. Geçen sene 3500-4000 civarında ev tutmak isteyenler şu an 8000-10.000 arasındaki evlere bakabiliyor.
Emlak sitesi Hepsi Emlak'ın verilerine göre İstanbul'daki evlerin kiralık metrekare fiyatları geçen yıla göre ortalama %157 artmış durumda. Bu artış daha önce kira ödemekte zorlanmayan vatandaşlar için de artık büyük bir sorun. Örneğin Cihangir'de bulunan 75 metrekare büyüklüğündeki bu ev için talep edilen ücret aylık 15 bin lira. Üstelik bir yıllık kira peşin isteniyor.
1+1 6500'den başlıyor, üstüne çıkıyor. Yani 20 bine, 25 bine manzaralı olan yerler de var. 2+1'de 12'den başlıyor, 25'e kadar çıkıyor. 3+1'de 15'ten başlıyor, 30, 35, 40 gidiyor.
Birçok kişi uzun süredir ev arıyor. Uzun süredir ev arayanlardan biri de Moda semtine taşınmak isteyen diş hekimi Gökhan Buber. Moda'da eski evlerin 7-8 bin liradan, yeni evlerin ise 12 bin liradan başladığını söyleyen Buber'e göre orta sınıfın bu bölgelerde yaşaması artık çok zor.
İşte biz bu evi tutarken, yani ben daha yeni mesleğe başlamış biri olarak rahat bir şekilde tutabildik biz burayı. Yani sıkıntı çekmeden yaşayabilecek konumda tutabildik ama şu an maaşımın çok yüksek bölümünü ayırmam lazım ki bu çevreden bir evde kalabileyim.
Buber, savaştan kaçan zengin Rus ve Ukraynalıların da gelmesiyle beraber Moda gibi yerlerde fiyatlama sıkıntısının daha da arttığını söylüyor. Artan fiyatlar nedeniyle ev arayanlar umutsuz.
Daha öncesinde işte 8 bin liraydıysa atıyorum bir ara kat, geniş bir bina, eski bina. Yenilerden bahsetmiyorum. Şu an onlar 12 bandında. Bu 5 aylık bir süreç. Yeni binalardan hiç bahsedemiyorum. Onlar yani 20 bin, 25 bin. Otoparklı seçeneğini eklesen gidiyor. <laughs> Uzuyor gidiyor. Ben buralarda kimler oturuyor çok merak ediyorum. Yani kimler tutabiliyor? Bir de memur istiyorlar genelde şey. Kefil istiyor memur ya da oturanı memur istiyor. Memurlar nasıl veriyor 20 bin? Nereden buluyorlar bu oturacak insanları? Ben şaşırıyorum.
Bazıları ise oda bulmanın bile imkansız hale geldiğini anlatıyor.
Kuzguncuk taraflarında ta merkezde olmayan bir yerde gidip bakmıştım. Çok küçüktü ve eşyası bile yoktu. Küçücük bu kadar penceresi vardı ve eşyayı bırakırsam içeriye kapıyı açıp direkt üzerine <laughs> uzanacakmışım gibi bir odaydı. Onun içinde en az 2500 kira istedi.
Ev sahipleri avukat olan Seçkin Yörük ve reklamcı Erdem Sağıroğlu'nun da kentsel dönüşüm nedeniyle evden çıkmasını istemiş. Onlarsa bir daha eski kiraları ile ev bulamayacaklarını düşünüyor.
Yani dolayısıyla genel olarak yaşanan zorluk bütçe olarak çok gerilerde kaldığımızı hissetmek. Gelirimiz kesinlikle aynı oranda artmadı çünkü.